Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için çok güzel bir görüntü getirmiş olduk. Korhanlar ailesinden gelen muhteşem bir görüntünü sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin oyuncuları ve Korhanlar ailesinden gelen bir kareni sizler için paylaşmış olduk. Gördüğünüz gibi dizimizde çok güzel anlar yaşanıyor ve Ferit, Seyran ve onun yakınlarının görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Oyuncular muhteşem ve çok başarılı oyuncular. Başrollerinde Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir olmakla muhteşem bir dizi ekranlara gelmiş oldu. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Sizler için daha da güzel görüntüler getirmiş olacağız.